Selam çiğ köftelerim, bugün sizler ile birlikte EXO'nun eski üyesi olan Kris Wu'nun tutuklanması hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Videoya geçelim. Eski EXO üyesi olan Kris Wu'nun daha önce tecavüz hakkında haberleri çıkmıştı ancak Kris Wu defalarca reddetti. Önceden Kris Wu hakkında yapılan o haber insanları daha da şüphelendirdi. Bir kızı taciz edildiği düşünülüyordu ancak iddiaların ardından 18 yaşındaki Du Meiju Kris Wu ile çıktığını ve kısa süre sonra ayrıldıklarını iddia etti. Bir başka internet fenomeni olan Chiang Yunchi Kris Wu ile birbirlerini tanıdıklarını ve hoşlandıklarını söyledi. Çok sayıda kadının bu tür iddialarda bulunması Kris Wu'nun ajansının yasal işlem başlatmasına neden oldu. 8 Temmuz'da ise Du Meiju Weibo aracılığıyla Kris Wu'nun reşit olmayan kızlar ile birlikte olduğunu iddia etti ve Kris Wu'nun bu haberlerden sonra hayranlarından gelen zorbalık ve tehdit gördükten sonra gerçekleri bildiğini ve susmayacağını belirtti. Kris Wu defalarca intihar etmeye çalıştığını ve ayrı bir WeChat hesabı açtığı söylendi. Bazı kanıtlar var ancak koymamın bir anlamı olmaz çünkü çevrilmiş halini bulamadım arkadaşlar. Kısa kesmeye çalışacağım. Buna benzer bir sürü iddia ve ekran fotoğrafları var ve yine bu olayları Kris Wu ve ajansı yalanladı. Bu haberlerin ve WeChat konuşmalarının bir oyun olduğunu belirttiler. WeChat'tan farklı kadınlar ile konuştuğunu kanıtladılar ve Wu Yifan Wu Stacy tarafından kendisinin izni olmadan kendisine aktarılan banka hesabındaki paraların ekran görüntüsü sızdırıldı. Kris Wu, 17 yaşındaki bir çocuğa sarhoşken cinsel tacizde bulunduğu ve genç kadınları cinsel ilişkiye zorladığı ile ilgili suçlamaların ardından tecavüz şüphesiyle tutuklandı. Evet çiğ köftelerim, video bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz.